Evet arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bugün Viennetta ye demişsiniz. Kuzenimle beraber yiyeceğiz. Ve gidi videoya geçmeden önce like ve abone abone olmayanlar abone olsun ve geç videomuza başlayalım. Dondurmalarımızı aldık, görüyorsunuz. Viennetta aldık. Patlat. Çok iyi, benimki patlamıştı zaten. Şimdi Viennetta deneyeceğiz. Açtım. Hemen gördüğünüz gibi.
Bu ne?
Benimki de böyle.
Bu bu
Aa, kanka bunun çubuğu. Kanka o ne biçim Viennetta ya? Arkadaşımınkini görüyorsunuz. on üzerinden kaç verirsin?
yedi.
on üzerinden sekiz. Mükemmel.
Arkadaşlar, bir dahaki videoda ne yapmamızı istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz.
Evet arkadaşlar. Ve videomuz bu kadar da görüşürüz.